Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PUBG Mobile'deki yeni güncelleme hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar ana bir üsse atladım. Burada ne olduğunu ne bittiğini ilk siz görün. Buranın ben her yerini gezdim fakat hiçbir şey bulamadım. Yani ana üssün içinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Ufak tefek silahlar dışında hani özel bir beklentiniz olabilir. Hani buraya kimse rush dahi atmıyor. Hani bir önceki güncellemede eğlence parkı vardı. Oraya birçok insan atlıyordu. Birçok kill alabiliyordunuz. Fakat bu bölgeye kimse atlamıyor arkadaşlar. Bir tek ben atladım. Birkaç kişi uzakta vardı. Onlar da çok önemli değil zaten, buraya gelmiyorlar bile. Yani bu üstte ne var ne yok diye sorarsanız arkadaşlar, şu anlık ben bunun içine giremedim. Biraz sonra biraz daha deneme yapacağız bu konuyla ilgili. Evet, deneyelim. Ön kapı açılmıyor arkadaşlar ve ben etrafında girecek yer de bulamadım. Yapabileceğimiz bir şey de bulamadım. Bu yan tarafta bir bina vardı. O binanın içinde McLaren var arkadaşlar. Belki bir sonraki güncellemede McLaren gelebilir Toros'a eklenti olarak. Yani muhakkak gelir çünkü insanların para harcaması gerekiyor. Yoksa kimse size durduk yere McLaren'ı vermez yani. Şu an kullanamazsınız bile bunu. Sadece kapısını açıp içinden çıkan silah ya da kask alabiliyorsunuz. Çok da önemli şeyler çıkmadı. Bu arada arkadaşlar Godzilla şu ana merkeze doğru yaklaştı. Acaba ana merkezde bir şey yapıyor mu yapmıyor mu? Büyük bir ihtimal ana merkeze saldırı yapabilir. İçeriye giremiyorduk. İçeriye girebilme olanağımız olur bizim için de. Evet arkadaşlar, Godzilla buraya saldırısını gerçekleştirdi. Gerçekleştirdikten sonra içeride iki tane sandık bulabilirsiniz. Bu sandıktan çok öyle AVM, Groza, AUG gibi şeyler beklemeyin derken işaret fişeği de varmış arkadaşlar. Bu arada bakın, işaret fişeği <laughs> aramanıza gerek yok. Yeni güncelleme ile gelen Cabrio. Yani gerçekten efsane bir araca benziyor. Yani ben çok hoşuma gitti. Bu akrepleri arabayla sanırım ezebiliyorsunuz. Canı gidiyor. Yani eğer merminiz falan yoksa arabayla da ezebilirsiniz. Arabanın test sürüşüne gidelim hep birlikte isterseniz. Araba gerçekten 0 ile 100 kilometreye 3-4 saniye içinde çıkabiliyor. Yol tutuşu 10 numara 5 yıldız. Yani <laughs> eğer bulursanız bu aracı bırakmayın derim arkadaşlar. Yani gerçekten PUBG Mobile'e gelmiş güzel içeriklerden bir tanesi. Balon, son olarak balonu göstermek istiyorum size. Şilter bölgesinde bir tane balon vardı. Hemen oraya geldim. Fakat bu balonun içinde galiba birileri var. Mecburen sürünüyorum arkadaşlar balona gidebilmek için. Önümdeki adam Scar buldu galiba.
Sessiz yaklaşıp arkadan tek vuruş yapmam gerekiyor. Lan! Lan ölsene. <laughs> Olamaz. Hayır. Dur. Lan var ya son anda. Neyse bu arada arkadaşlar şunu indirdik de yine balonu kaçırdık ya. Yukarı çıktı adam. Aşağı inmesi lazım. Ha şöyle aferin <laughs> sözlerini aşağı in. Gel gel, acımayacak bir şey yapmayacağım. Sadece öldüreceğim yani. Lan. Lan ölmüyor. İnat etmiş adam ya. Evet arkadaşlar, balonun içine bindik. Kontrol bastık. Sadece yukarı ve aşağı yönde hareket ettirebiliyorsunuz. Godzilla sakın beni görme kardeş. Sakın sakın. Bak ben yokum aslında, ben yokum. Ben balonda ben yokum yani. Lütfen doğru geçer misin? Beni korkutuyorsun şu anda. Neyse arkadaşlar, balonla yapabildiğiniz çok fazla <laughs> bir şey yok yani. Bunu niye koymuşlar? Şahsen ben de anlamadım. Bu arada arkadaşlar bu güncelleme güzel mi derseniz hani değişik enteresan bir şey olmuş. Bu güncellemeyle yeni gelen elbiseler var. O elbiseleri de isterseniz kartları biriktirerek alabilirsiniz. Hani 50 tane kart istiyor bir elbise için. Nasıl birikir ben de bilmiyorum. 2 aylık bir süreç var gibi. Umarım hepiniz toplayabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza destek vererek abone olabilirsiniz. Ve videolarımıza like atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.